Okulda biriyle randevulaşmak biraz karmaşık olabilir. Ve bir kızın dikkatini çekmek istiyorsan işler daha da zorlaşabilir. Ne? Raf mı? Bugün çok güzelsin. Umarım senin randevulaşma tarzın daha az ürkütücüdür. Peki sen ne tip bir erkek arkadaşsın? Bu sanatçıların ortak yanının ne olduğunu kim biliyor? Zoe de dersten tamamen kopmuş gibi görünüyor. Kimsenin bir tahmini var mı? Zoe? Gel bakalım buraya. Ciddi misiniz? <laughs> Mecbur muyum? Telefonunu almadın demek. Kendimi alamıyorum. Çabuk olmalıyım. Hadi, gir şuraya. Bir şey bulmak zorundayım. Geçen yaz ne yapmış bakayım? Kasım'da ayrıldıklarını sanıyordum. Çok iyi gidiyorsun. Oh, Zoe çok akıllı. Şimdi sıra fotolarda. Demek sadece arkadaşlarınla yemek yiyorsun. Göreceğiz bakalım. Benim hakkımda mı konuşuyorlar? Keşke biraz yakınlaşabilsem. Bunları kayda geçireceğim. Ortada öldürülecek zombiler varken kimin uykuya ihtiyacı var ki? David? Bu hikayeyi okudun mu? David, saatlerdir buna bakıp duruyorsun. Bu romanı okuman lazım. Hı hı. Hadi ama bırak şunu. Uhu. David! David! Ah, tamam. Beni hiç dinliyor musun sen? Kendisi zombiye dönüşmüş gibi. Kızmaya başladın mı David? Peki. Aptal oyununla yalnız kal. Ah, tamam. Ah, bir şey daha. Şimdi beni duyuyor musun? Sana beni duyuyor musun dedim. Duvarla konuşsam daha iyi. Ne? Hiçbir şey yazmıyor. Aptal kalem. Psst, Zoe. Fazla tükenmezin var mı? Tabii. Yavaş ol bakalım kanka. Sence sana verecek kalemi var mı? O artık tek başına değil dostum. Seni bir daha rahatsız ederse bana söyle. İşte burada palyaçolar giriyor.
Bu koltuktaki palyaço zaten. Erkek arkadaşın David seni kurtarmaya geldi. Bu filme bayıldığımı bilirsin. Böyle daha iyi. Güzel. Bu bacaklar da kimin? Aa, selam Thomas. Onun sevgilisi var seni aptal. Ona öyle bakamazsın. Of. Aa, Eli benim fotomu istiyor. Peki ona bir foto yollayayım o zaman. Bu açıdan işte oldu. Yeterince çektim mi? Birini seçmek çok zor. Burada dudaklarım iyi çıkmış. Ama saçım tavır yapıyor gibi bakmışım. Her neyse hepsini göndereyim o zaman. Ve gönder. Çok şanslı bir kız. Hayalet emojisi mi? Peki iyi bir cevap olmadı bu. İstediğim kitap işte buradaymış. Bu yakışıklı şeytan da kimmiş? Bu kadar hacimli saç gördün mü hiç? Aynaların olayı da bu. Aynaya dalıp gidiyor insan değil mi? Özellikle de bu arkadaş kadar ben merkezci olduğunda. İşte budur dostum. <laughs> Demek öyle yaptın. Hadi hızlıca bir selfie çekelim. Bu Instagram için çocuklar. Vay canına, olayı bitirdin David. Aa, işin bitti mi artık? Parti sona ermiş sanırım. Aa, merhaba Zoe. Sana bir şey getirdim. Kesin burada bir yerlerde. Tadan! Benim resmimi yanında mı taşıyorsun? Aradığım bu değildi. Bir dakika. İşte. Bu benim için mi? Yani ikimiz için işte. Çok tatlısın David. Kalp krizi böyle bir şey mi acaba? <laughs> Çok iyi Zoe. Ve David, bir dahakine Zoe ile çalış. Annem beni öldürecek. Ben bu notu nasıl aldım? Hiçbir iyi üniversite beni almayacak. Kötü bir işim olacak ve tek başına ölüp gideceğim. <laughs> İşte tam burada teklif edecek. Bak, birlikte ne kadar mutlular. <laughs> O ayı da nereden çıktı şimdi? <laughs> Sevgililer birlikte ölecek. <laughs> Bu köpek çok komikmiş. Sence bu atışı yapabilir miyim? Ah, beceremedim. Çok utanç vericiydi. Evet. Bir daha deneyelim bakalım. Oh, hadi ama bu pek iyi gitmiyor. Sonuncusu... İşte bu. Daha önce sadece ısınıyordum bebeğim. Kazandık. Her defasında aynı şey. Bir saniye. Bir saniye dur. O tanrım, işte bu. Evet, 1 milyon kez evet. Ne? Bunlar spor salonu kartları. Spor salonu üyeliğimizi eşitledim bebeğim. Ah, her kadının duymak istediği şey de bu zaten. Bu film aklını başından alacak. Bir saniye izin verir misin? Sen iyi misin? Randevu akşamından evvel biraz ısınıyorum. Bu erkek arkadaş tiplemelerinde kendini bulduğun oldu mu? Umarım sen de bu çılgın çocuk kadar kıskanç biri değilsindir. Her halükarda bu videomuzu kankalarınla paylaş ve onları da eğlendir. Bunları izledin mi? Hiçbir şeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutma.